Herkese merhaba. Bugün aslında hep genellikle sol için söylenen bir parçalanmış olduğu söylenirdi yıllardır. Bunu belki birazcık konuşmak istedim. Bu parçalanmışlık halinin artık sağda da mevcut olduğunu biliyoruz. Fakat genellikle eleştirilse de bu parçalanmışlık hali, ben tam öyle görmediğimi, neden öyle görmediğimi üzerine biraz konuşmak istiyorum. Çünkü herhangi bir şeye ilişkin olarak iddianız var ise e, ve bunların yapılmadığını, yapılamadığını yahut çeşitli nedenlerle düşünüyorsanız, iddia, heves, çok alay edilen o heves var ise, ki çok değerlidir bence, İnsanların elbette bir dakika bunu ben yaparım diye bir iradeyle, bir örgütlenmeyle ortaya çıkmasının aslında sorunlu bir şey değil, çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve zaten geçmiş yirmi yıla bakarak bu diyelim A K P'nin mesela içinden iki ayrı parti çıktı. Hem Deva hem Gelecek. Tek başına olduğu zamanlarda, yani tek olduğu zamanlarda ne yaptığına bakarak aslında bu dağınık gibi gözüken halin daha demokratik olduğunu, eleştirel olduğunu e, sanıyorum şu anda biz de görüyoruz ve bu tek olma halinin aslında işleri hızlandırmadığı, daha demokratik olmadığı, insanların dışlandığı, hakir görüldüğü e, ve e, baskının arttığı bir dönemi de sonuçta yaşıyoruz. Bunu kıran bir şey olarak ortaya çıkıyor bu tırnak içinde parçalanmışlık hali ve insanların o yeni partilere gitmemesini sağlamak için o tek ve ana olan e, siyasi akımlar der, daha derli toplu, daha dikkatli, daha özenli konuşmak zorunda kalıyor. En azından bu parçalanmışlığın gene tırnak içinde halk için çok değerli olduğunu, ki buna rağmen ne kadar zor yaşadığımızı, sözümüzü söylerken ne kadar sıkınarak, dikkat ederek yaşadığımızı da biliyorsak eğer, e, Bunun halkın lehine, halkların lehine olduğunu söylemek pekala mümkün. Bu sol için de geçerli. Solda iddia eskiden daha çok olduğu için e, burada onun e, daha az, az oy alıyor olması daha iddiasız olduğunu anlamına gelmez. Evet, sağ genellikle daha yüksek oy alır ama iddia ve heves solda var idi. O yüzden de farklı farklı partiler, farklı farklı yapılanmalar ortaya çıkıyordu. Bunun kalmadığı bir anda, bir durumda e, elbette e, yavaş yavaş o partilerin gündemden düşmesi ya da bırakması, e, siyaseti ya da konuşmayı, söylemeyi, iddiayı bırakması, bu aslında sevineceğimiz bir şey değil. Hepimizin üzüleceği bir şey haline geliyor ki o zamanlarda neler olduğunu gene bir kez daha görüyoruz. Ee, bu anlamda iktidarın içerisinden, şunu da yalnız ayırmak istiyorum. İktidarın içerisinden, güçlü olanın içerisinden e, ayrı partilerin çıkması artık onun güçsüz olduğuna delalet iken, muhalif olanın, yani zaten zayıf olanın içerisinden, zaten zorda olanın içerisinden farklı farklı partilerin çıkması onun güçlülüğüne delalettir. Oradaki iddianın olabileceğine, artışına delalettir. Ee, ve zaten iktidardan, mesela A K P'den kopan partilerin de muhalefete geçtiğini düşünürsek, bu sanıyorum söyle anlatmaya çalıştığım şey biraz daha anlaşılıyor olabilir. Fakat burada başka bir sorun daha ortaya çıkıyor. Benim zaten e, insanın canını sıkan, <laughs> sadece benim değil, belki sizin de canınızı sıkan şey e, şu. Kendi, diyelim ki e, oy vermediğiniz partiyi biliyorsunuz, fikirlerini biliyorsunuz ya da neye karşı olduğunuzu biliyorsunuz ama kendi desteklediğiniz, inandığınız, beğendiğiniz parti ya da kurum, kuruluş, her neyse, bu sadece illa partiler için geçerli olmayabilir. Onlarla aranızda bir kopukluk olduğunda, inancınızı kaybettiğinizde ya da kaybetmeye yüz tutan politikalar, sözler açığa çıktığında ne yaparsınız? İşte sorun da burada başlıyor. İşte o zaman belki siyasete küsmek istersiniz. Okey, bu anlaşılır. Fakat Türkiye gibi bir yerde siyasete küsme şansımız var mı? Bu mümkün değil. Neden değil? Çünkü siyasetle ilgilenmediğimiz bir anda bütün eleştirilerimize rağmen e, <clears throat> e, yakın olduğumuz ama eleştirdiğimiz partinin e, iktidara gelmesi ya da tam tersi bir partinin gelmesi sistemin, günlük yaşamın e, Demokrasinin en önemlisi güçlü olmadığı yerlerde hayatınızın allak bullak olabileceğini hepimiz biliyoruz. Şu parti gelince başka bir Türkiye, öbür parti gelince başka bir Türkiye ortaya çıkacak. Bu iyi bir şey mi tartışılır ya da kötü bir şey mi tartışılabilir. Ama durumu söylemek için bunu anlatmaya çalışıyorum. O halde burada ısrarla ve inatla tabii ki insanların kendi sözünü duyuran vekillere, temsilcilere ihtiyacı ortaya çıkıyor. Fakat vekil denilen kişi her kimse eğer doğal olarak mekansal olarak sizden uzaklaştığı için başka bir e, ilişki ağına girdiği için işin doğası gereği bir yandan da sizden kopuyor. Sizden kopmasını istemediğiniz bir kişinin nasıl olup da kopmadan yaşayacağı, kopmadan siyaset yapacağı e, imkanları da ortadan kalkıyor. Ve ister istemez bizim nasıl halkın günlük hayatta birbiriyle haşır neşir olması dolayısıyla kendi iç dili oluşuyorsa eğer, ülkelerin dilleri, kültürlerin, halkların dillerini belki biraz böyle görmek lazım. Ve mesela hep şey tartışılır, özellikle şiir çevirilerinde o kültürün içerisinde diyelim ki bir kelime ne anlama geliyor, o kelimeyi birebir anlamıyla çevirdiğinizde çok başka bir şiir ortaya çıkıyor ama kültürel anlamıyla çevirdiğinizde başka bir şey ortaya çıkıyor. Bu uzun bir tartışma. Ee, o yüzden bir çeviriyi yaparken, bir kültürü anlarken o kültürün içerisindeki dili, zamanı, ilişki biçimlerini bilmek zorundasınız. Sadece dil bilmek yetmiyor, kültürü bilmek de önemli bir hale geliyor. Bu bizim için de geçerli ama bu halk için de geçerli olduğu kadar siyasiler için de geçerli. Onların kendi içerisinde bizim desteklediğimiz parti olsun ya da olmasın, bir dil oluşuyor. O dile biz yabancılaşıyoruz. O dile iktidarın seçmeni de aslında yabancılaşıyor. İktidar da bu dili kullansa. Muhalefetin seçmeni de yabancılaşıyor. Muhalefet de bunu kullansa. Bu gerilim nasıl ortadan kalkacak? Bu gerilim şu an itibariyle, yani şu andaki eldeki sistem itibariyle kalkamayacağını biliyoruz. Ama en azından buna yakın bir şey olabilir mi diye hayal ediyoruz. Zaten bizi de belki uzlaşmamız, uzlaşmak zorunda kaldığımız bir yere iten sorunlu durum biraz da bu. Cumhurbaşkanı adayı kim olacak mesela bilmiyoruz. Muhalif seçmenler olarak. İktidar da bunu bilmiyor. Bilmek istediği için belki zorluyor şu sıralarda. Ee, ona yakın kimi tarihçilerin, kimi iktidar yakın kimi tarihçilerin, sanatçıların e, ya şu adayı çok beğeniyorum diye o adayı zorladığı, onu öne çıkartmaya çalıştığı, içeriden, dışarıdan olan birisinin içerideymiş gibi e, bir politika yürüttüğü zaman da görüyoruz. E, Bu bilmeme hali aslında bizi, yani yarınla gelecekle ilişkilenememe hali bizi bir yandan da e, günlük yaşamın kendisi ne kadar siyasete zorluyorsa bir yandan da bizi siyasetten koparıyor. E, bu kopma ya da bu etkisizleşme hali halkta, hepimizde, en azından ben de kendi adıma konuşayım, bir de eşim de Aytül adına da konuşabilirim. Yani o çünkü şu anda bana onay verdi eliyle, evet öyle diye. Yoksa konuşamazdım onun adına. Ee, bir e, hafif tabirle söylemem gerekirse kırgınlık, kızgınlık <laughs> aslında öfke, gerçek tabiri ise öfke yaratıyor. Ee, elbette muhalefette olan bir parti hiçbir seçmeninin muhalefette olduğu ve kimseyi küstürmemek zorunda olduğu için söylediklerini yok sayamaz, dinlemek zorunda. Ama dinliyormuş gibi yapabilir. Evet, dinliyormuş gibi yaptığı zamanları yaşıyoruz. İktidar seçmenin de de iktidarın dinliyormuş gibi yaptığı zamanları yaşıyoruz. Burada günlük yaşamı yaşayanlar ile ister istemez mecliste olanların arasında bir doğal bir kopukluk ortaya çıkıyor. Dün İzmir'deki e, İzmir'in Kurtuluşu yürüyüşünde e, bir vekilin e, önde yürüyen bir halktan birisini, pankart tutan birisini e, ile yaşadığı gerilim videolara yansıdı. Onu omzundan tutup geri çekmesi, kendinin öne geçmek istemesi. Mesela bu aslında vekil bizim arkamızda olması gereken, tabii ki zor zamanlarda önümüzde <laughs> e, mücadele edecek çünkü benim adıma vekillik yapacak ama en azından mutlu olduğumuz zamanlarda diyelim ki arkamızda olması gereken kişi aslında. Yani çünkü <laughs> halk zaten nadiren mutlu olduğu için bırak o mutlu olduğu anda da önde duruversin yani. Ama bunun dahi imkanın verilmediği, yani vekil olanın asıl olan, onun, olanın önüne geçtiği bir zamanı yaşıyoruz. Bu genel geçer bir eleştiri gibi gözükse de öyle sanıyorum ki içimizdeki e, kırgınlığı, kızgınlığı biriktiren de bir şey bir yandan da. Çünkü vekillerin e, halkla kurduğu ilişkinin e, e, bu yönde olduğuna dair kendi beğendiğimiz partilerde bile bu kopuşun olduğuna dair, onlara, onlara ulaşamadığımıza, en ulaşabileceğimizi iddia ettiğimiz partilerde dahi bunun olamadığını gördüğümüz bir zaman dilimi yaşıyoruz. Bu kopma hali e, Bir yandan bizi e, verili olanla uzlaştırmaya zorlarken bir yandan da hayal etmekten doğal olarak alıkoyan bir şey haline dönüşüyor. Hayal etmenin kendisi ise eğer e, belki eldeki verili durumundan yola çıkarak da bunu yapıyor olsanız da biraz onu bozmak, değiştirmekle çok alakalı. Değiştiremeyeceğinizi düşündüğünüz bir zamanda sadece ve sadece e, esaslı değişimlerin değil, e, belki biraz nefes almak için yaşanacak geçici değişimlerin olabileceğini düşündüğünüz bir yerde de e, üretme, yazma, çizme gibi imkanlar ortadan ne yazık ki kalkıyor. Objektif olarak durum böyle. Belki bu toplumda benim yine kendi adıma, <laughs> kendi gözlemim, gördüğüm sadece muhalefet seçmeninde değil, iktidar seçmeninde de olan genel cansızlığı böyle izah edebilirim. Toplumca bir e, ne diyelim e, evet yani cansızlık olduğunu, belki bu yüzden de gençlerin sürekli yurt dışına gitmek istediğini anlamamız gerekiyor. E, canlı olan yerin burası olmadığını belki bizden daha açık söyleyebiliyor gençler. Çünkü biz burada yaşamak isteyen e, ve bir düzenini genellikle bozmak istemeyen, her şeye rağmen kötü de olsa, e, bunu eleştirel anlamda söylüyorum, yetişkinleriz. E, ve kolay kolay da yer yurt değiştiremeyeceğimiz, bırak bir başka bir ülkeye gitmeyi, eğer çok ciddi bir baskı altında kalırsak elbette yetmiş yaşında olsa bile insanların göçtüğünü biliyorum, bunu kastetmiyorum. seksen yaşında göçenlerin de olduğunu biliyorum. Ee, biz bir ilçeden başka bir ilçeye ev taşımak bile bizim için ne kadar zorken yurt değiştirmenin daha da zor olduğunu bilebiliyoruz. Ee, fakat ben de bu bu anlamda daha fazla uzatmayayım. Siyaset ile, söz ile e, halk arasındaki bu kopuk olan durumun çok ciddiye alınmadığını, önemsenmediğini, e, bizim halkın zaten iki gün eleştiri yapar, üçüncü gün vazgeçer diye hafife alındığını görüyor ve düşünüyorum. E, bu sadece siyasi alanda değil, iş alanında da böyle. Ve bir yöntem olarak yetişkinlik dışı bir tavır gösteriliyor. Yetişkinler aslında fikirlerini söylerler. Ya da söylemeleri gerekir. Yetişkin olmak bir tavrı olmakla e, ilgili bir şeydir. Bir duruşunuzun olmasıyla, bir bakışınızın olmasıyla ilgili bir şeydir. Biriktirdiğiniz bilgilerin ne işe yaradığına dair tabii ki <laughs> yaşamınızda bir işe yaramıyorsa, bilgi sadece şurada saksıda, vazoda duran bir şey halindeyse eğer ve o vazoda çiçek de yetişmiyorsa eğer ne yapacaksınız? Bu bilgiyle gerçek hayatın kopma hali belki bizdeki ciddi bir yarılmayı da yaratıyor. Bildiğim başka, olan başka ya da yapabildiğim başka ve bu bildiğim şey yapılamayacak yarılması. Belki bu anlamda hani çok hoşlandığım bir şey olmasa da sürekli muhalif olma hali bizi bir yandan da sürekli muhalif olmaya itiyor. Ama bunu kırmanın yolu ne? Belki bunun için biraz daha üzerine kafa yormak lazım. Konuşmamız lazım. Fakat günlük konuşmalar, günlük siyaset ve hayhuy içerisinde ömrümüzün tükenip gittiğini ve bu esaslı meselelere şimdi sırası değil diye asla vakit gelmediğini biliyorum. Muhalifken şimdi sırası değil diye konuşulmuyor bu konular, derinleştirilmiyor. Yarın diyelim ki muhalefet iktidar olduğunda şimdi çok işimiz var diye derinleştirilmiyor. Ve bu hiçbir şekilde yapılmıyor. Bunu yapanlarsa benim gördüğüm kadarıyla şu anda gençler. Ee, bunu yapabilecekleri oranda konuşuyorlar. Yapamayacakları oranda da <coughs> yapabilecekleri yerleri arıyorlar. <coughs> Bakalım biz nerede olacağız? Şimdi bu kadar, görüşmek üzere. Teşekkür ederim.